Ertuğ, neredesin?
Seda, buradayım.
Ne yapıyorsun Ertuğ?
Bir yaramazlık yapmış olabilirim Seda.
Yine makine aldım deme ne olur.
Evet, bir tane aldım. Ama bu diğerlerinden farklı gerçekten.
Ne Ertuğ? Gönye testere değil mi?
Evet, gönye testere, güzel. Şarjlı, bak şarjlı diyorum bak.
Canım bizim iki tane zaten gönye testeremiz vardı.
Var tamam ama bu diğerlerinden farklı işte, bu şarjlı, pilli, yani kablolu falan değil yani.
Elektriğe takmak gerçekten çok mu zor Ertuğ?
Çok zor değil ama zor yani, çünkü ben şantiyeye gittiğimde vesaire hani kalkıp da böyle kablo derdi, elektrik var mı yok mu derdi uğraşmıyorum. Bir de yani bu ciddi anlamda taşınabilir. Onları taşıyamayız yani. O kadar kolay. Bu bayağı küçük, kompakt ve performans olarak bayağı iyi. Yani hatta eşdeğer yani bu pilli olduğu için bu kadar performansı ben bundan beklemiyordum yani. Fakat bayağı iyi.
İşimize yarayacak diyorsun yani montajda.
Kesinlikle şantiyelerde ne bileyim ben bunun aracın arkasına atarım, aracın arkasına dursun yani. Ve şunun yani bakar mısın şunun güzelliğine ya? Bak, bak bu kadar bitti ya. Kompakt, küçücük, aldı, kaldırdı, götürdüm yani. Bu yani. Şimdi bak bunun diğerlerinden en büyük farkı bu akü teknolojisi. Yani inanılmaz güzel bir aküye sahip. Yani bu şu kompaktlıkta, şu boyda 8 amper şu anda yok zaten. Benim gördüğüm yok. Öyle bir şey yok. Ve bu bir brushless turbo motor. Yani bunun motoruyla bu pil inanılmaz derecede performansı çalışıyor. 1600 wattlık elektrikli bir gönye kesmeyle eşdeğer bir güce sahip ki bu bayağı iyi bir veri. Bak tasarım olarak da şuraya bence dikkat çekmemiz gerekiyor. Yani ergonomi olarak bence çok doğru ve güzel dağıtılmış ürünler. Bu mesela 1.6 amper, Bosch'un gene ve şunun boyutuna bakar mısın? Bu 8 amper ya. Yani muhteşem bir şey. Ve diğer bir şey ki bu beni benden aldı. Bence bu bayağı iyi.
Ertuğ, bir sakin, bir sakin, tamam. Tamam oldu, anladım, güzel.
Sakin değil. Ama dur dur bak bu gerçekten buna bittin ya. Ya buna bittin.
Neydi bunun markasının adı?
Bu GCM 18V-216.
Modeli?
216 dediği şimdi 18 volt 18 volt demek. Yani 18 voltla çalışıyor bu. Hani onun da biraz açılımını yapalım. 216 dediğimiz de bunun testere çapıyla ilgili. Fakat bu kompaktlıkta bu boydaki bir makinenin performansı 7 santim derinliğe kadar kesebiliyoruz biz. Yani bu bayağı iyi. Çünkü biz hani gittiğimiz zaman neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bizim için hani sınırlar ne kadar yüksek olursa kesme derinliğimiz bizim için o kadar esneklik olacak.
Bir de sanki şu şeyi de, şu uzunluğu da
Bu zaten var ya, yani bu da işte bizim için çok önemli.
iyi gibi.
Çünkü biz hani uzun parça kesmek istediğimiz zaman geniş şu şekilde bu anlamda da bayağı başarılı. Aynı zamanda zaten hani Hani bir kere çok rahat ve bak bu da çok önemli. Bak bunu da söylüyorum. Bak bu normalde hani bazı makineler hep sağ elle kullanılmaya uygun tasarlanmıştır. Hani bazı makineler gerçekten gerçek anlamda öyle.
Hı hı. Şu aküsünü biraz göstermek istiyorum çünkü akü kısmı bunun güzel.
Öyle geçtim yanlış. Ha aküsünü göster ya. Aküsü. Ya bak tasarım kompakt güzel.
Evet, sağ el demiştin. Konudan atlamayalım.
Tamam atlamıyorum tamam.
<laughs>
Şimdi şuraya basıp burada bir düğmesi var. Buraya düğmesine basıyorum ve makine devreye giriyor. Okey. Sağ elimi kullanıyorum. Sağ da kullanabiliyorum ama ben aynı zamanda sol elde de kullanabiliyorum. Çünkü bu ergonomide. Gene buraya basıyorum ve çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Kesim yapabiliyorum. Yani şuradan çok hafif bir hareketle açıyorum. Burada bir mandal kısmımız var. Açtım. Burada bu 45 dereceye kadar yatıyor. Bu güzel. Burada şurada çok ufak bir mandalı var ve çok rahat gerçekten. Bak bastım, getirdim. 45'te şu anda. Bunu 47'ye sol, 47'ye sağ şeklinde her iki tarafa da 47 derecelik bir açısı var. Burada bak böyle güzel, basit, sıkıştırdım, sıkıştırdım, tık tık bitti. Çok güzel. Bunun içinde soğutucu var. Yani içeride fan çalışıyor. Bu şu demek, pil ısınmamasını sağlıyor ki bu pillerin ömrü için önemli bir nokta. Sesi geliyor. Motorda burada BITURBO Brushless motoru kullanıyor. Yani kömürsüz motor. Daha uzun ömürlü, daha stabil, daha düzgün çalışıyor, ısınma problemi daha az. Haliyle bu ömürden ömrüne ömür katıyor.
Hadi bir ahşap bir şey kes bakalım. Bu kadar anlattın Ertuğ. Bir görelim nasıl temiz mi oluyor, nasıl kesiliyor.
Ahşap kesin, tamam. Ya temizliğinden ziyade, temizliği zaten kesiyor. Yani motor kuvvetini orada görmeliyiz. Yani bir pilden, pilli bir gönye kesmeden bu kadar performans gerçekten çok iyi.
Gözlüğümüzü de takalım, unutmayalım.
Tabii ki gözüm. Hani elimiz bıçaktan uzak olmalı. Bu anlamda şu aparat da bize zaten bunu sağlıyor. Parçayı kendim tutmak zorunda değilim. O tutuyor, ben hafifçe dokunuyorum. Şimdi buradan başladım. Motor durdu. Durduktan sonra parçamı alıyorum. Yani hiçbir zaman elimi buraya sokmamam gerekiyor. O da güvenlik için önemli bir nokta. Bu arada keserken ona dikkat ettin mi?
Bayağı temiz oldu Ertuğ kesim.
Gerçekten hem temiz oldu ve hani şunu hissedebilirdik. Motor bayılabilirdi. Yani bayıldığı zaman eve zorlanabilir ve sesinden anlardık zaten.
Zorlanabilirdi.
Motorda hiç o şekilde bir ses gelmedi bu arada. Hatta bu arada kullandığımız ağaç meşe ağacı. Yani çam gibi yumuşak bir ağaç değil, sert bir ağaç.
Sadece ahşap mı kesiyor bu?
Tabii ki sadece ahşap kesmiyor. Farklı farklı testereler takarak plastik, ahşap, strafor, işte atıyorum alçıpan,
Demir haricinde her şey galiba.
Aslında evet, demir haricinde yani şeyi de burada alüminyumu da çok rahat bir şekilde kesiyor ama dediğim gibi hani ona göre testereler almalıyız. O testerelerle bu işlemleri yapmalıyız.
Hı hı.
Yani ahşap tabii ki çok rahat yetiyor.
Ama gücü yetiyor neticede.
Şimdi bir testere bıçağını değiştireceğim fakat ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Testere bıçağını değiştirirken güvenliğimiz öncelikli olduğu için her şey olabilir. O yüzden pilden çıkartmam lazım. Bu önemli nokta. Bunu aldım, açtım. Hop. Şöyle bir çıktı. Ama Bosch buraya güzel bir, bak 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 gel şuraya bak. Bak. Şöyle bir şey yerleştirmiş. Şöyle plastik böyle kauçuk gibi bir malzemesi var. İçi falan tasarımı da bence bayağı iyi yani. Yani gerçekten kaliteli hissiyatı veriyor zaten. Bosch zaten o anlamda iyi. Bak böyle kapattım. Geldim. Bunları şey yapalım. Sıktım ve bitti.
Tamam, ben ikna oldum artık galiba.
Ne ikna oldun ki?
Yani işimize yarayacak mı anladığım kadarıyla montajda falan bayağı mantıklı bir hareket olmuş.
Kesinlikle. Yani bu kompaktlıkta
Kampa getirme ama istemiyorum.
ve ben bunu aracın arkasına çıkarmam zaten.
Bu işi yapanlara, profesyonel ustalara bunu öneriyorsun yani.
Kesin profesyonel tabii. Evet, profesyonel Bosch Türkiye elektrikli el aletlerini kesinlikle öneriyorum. Zaten birçok ürünü de kullanıyorum zaten. Severek kullanıyorum.
Bosch profesyonel elektrikli el aletleri.
Bosch profesyonel elektrikli el aletleri.
<laughs> Yok, profesyonel Türkiye Bosch dedim.
Ben ne dedim? Bosch profesyonel. Ha, Bosch profesyonel elektrikli el aletlerini kesinlikle öneriyorum. Zaten de severek de kullanıyorum.
Bunun başka versiyonları da var. Umarım onları da aldım diye sürpriz yapmazsın Ertuğ. <laughs>
Yani alabilirim Seda. Çünkü bu şimdi bu bir ekosistem. Bu ekosisteme girdiysek bence diğerlerini de almalıyız diye düşünüyorum Seda. Belki de ilerleyen günlerde alırım.
Peki.
Makineyi seviyorum sonuçta.